Merhaba arkadaşlar, herkese merhabalar, selamlar. Arkadaşlar mutfağıma, evime, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun süredir video atamıyordum. Şubat'ın üçünden verdim. Arkadaşlar telefonum bozuldu. Telefoncuya götürdüm telefonumu. Haberim yoktu. Bırak iki saat sonra al dedi. Ben de götürdüm, bıraktım ve döndüm. Gittiğimde format atılacak dedi. Tamam dedim. Formatı atınca da benim tabii ki YouTube açtığım kanal şifresini bilmiyorum. Zaten zar zor öğrenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı yani şu anda bu videoyu çekiyorum ama şu anda telefonum bozuk. Yani eğer aklıma gelirse yani şifreyi açacağım. Bunu da yükleyeceğim. Evet arkadaşlar, işte böyle günlerdir uğraşıyoruz uğraşıyoruz. Kendimi zorluyorum, kendimi zorluyorum ama bir türlü şifreyi hatırlayamıyorum. Yeni tabii ki de açsam da yeni şifre de alsam bu defa da orada doksan tane abonem var. Onları kaybedeceğim. Onu da yani zaten aylardır uğraşıyorum. Kaybetmek için risk de göze almadım. Evet arkadaşlar, yeni yeni öğreniyorum yani. YouTube nasıl yani kullanılacak, yani Google nasıl kullanılacak onları öğrenmeye çalışıyorum. YouTube'dan nasıl para kazanılacağını da bilmiyorum. Şartlarını da bilmiyorum. İşte böyle videolar yani yapıp yap çekip atıyorum ama sağ olsun burada işte bazı komşularımız var burada arkadaşlar, onlar yani yardımcı olmaya çalışıyorlar. Neyse evet arkadaşlar, çok şükür kavuştuk. Arkadaşlar bugün size şöyle çok güzel bir yani kremalı, benim de çok sevdiğim bol cevizli bir turta şeklinde ama kapalı olacak kurabiye yapacağım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Bunun için önce neyimiz var bizim? İlk önce arkadaşlar burada bir yarım bardak çay bardağı sıvı yağımız var. Sıvı yağımızı alıyorum. Yine aynı yarım bardak toz şekerimiz var. Onu da döküyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada iki yüz gram, hatta iki yüz on gram ben yani tarttım tartım var. Bir tereyağım var. İsterseniz tereyağı veya ister margarin, herhangi bir yağda kullanabilirsiniz. Burada bir yemek kaşığı kadar yoğurdum var. Bir tane yumurtam var. Yumurtamı kırıyorum. Burada vanilyam var bir tane. Bunu da daha sonra kullanacağım. Evet arkadaşlar, açıp hazır ediyorum. Tek işleme başlıyorum. Burada cevizim var. Şöyle pişirdiğim üç yüz miligramlık sütüm vardı. üç yüz miligramlık sütümün içine güzelce Bir tatlı kaşığı tereyağım var. Bir yemek kaşığı nişastam var. Yarım kaşık yemek kaşığı unum var. Onu iyicene karıştırarak pişirdim. Böyle güzelce bir kıvama geldi. Pastacı kreması gibi. En sonunda da bir tane yumurta sarısını yedirdim. Sonuna doğru güzelce indirdim. Bunu böyle soğuttum. Evet arkadaşlar, burada da isteğinize göre ceviziniz var. Cevizinizi de güzelce böyle kırıp şöyle benim bir el rondom var. Çok hafif pratik, her şeyimi kolaylaştırıyor. Onu da şöyle güzel sıkacağım arkadaşlar. Bir tamam. Fazla ezmeye gerek yoktur. Şöyle ben iri iri kalmasını seviyorum. İri iri oldu mu daha güzel ağza geliyor kremanın içine. Evet arkadaşlar, bunu da hazır ettikten sonra başlayalım. Şöyle güzelce unumuzu alalım. Eleğimiz burada. İyicene şekerle yağı, yumurtayı yediriyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani YouTube'da nasıl para kazanılacağını da bilmiyorum. Yani yeni yeni işte şartlarını öğrenmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, un göz kararı kulak memesi kıvamında olacak. Kontrollü bir şekilde yediriyoruz. Şöyle arada bir de vuruyorum ama. Evet arkadaşlar.
Vanilimizi de koyduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurum toparlandı. Şimdi şöyle bir yağlı kağıt koyacağım. Hamurumu şöyle bir on dakika yağlı kağıdın altında şöyle bir dinlendireceğim. Evet canlarım, on dakika geçti. Şimdi hamurumu güzelce şöyle alacağım. İki yağlı kağıt arasında böyle yavaş yavaş açacağım. Evet canlarım, dediğim gibi pek yani teknoloji bilmiyorum ama yani seviyorum. Mesleğim gereği yemek yapmayı da.
Evet, şimdi üstteki yağlı kağıdımızı fırın tepsimize koyuyoruz güzel. Evet arkadaşlar, çok güzel. Ve şuradan bıçağımı alıyorum. Şimdi arkadaşlar pişirdiğimiz güzelce kremamızı sürüyoruz.
Evet, çektiğimiz cevizimizi şöyle bir atıyoruz. Bu arada fırınımı ben yüz seksen dereceye yirmi dakikaya ayarladım arkadaşlar. yirmi yirmi üç dakika bir şey kalıyor. Şöyle bir çok az da bir bal gezdiriyorum. Evet arkadaşlar, önce ortadan kestiğim yerden tekrar şöyle bir çizik atıyorum. Şöyle hemen elimizin tersiyle şöyle kıvıra kıvıra rulo haline getiriyoruz. Evet arkadaşlar, hemen tepsimize alıyoruz. Şöyle aralıklı bir şekilde koyuyoruz ki çünkü bu kabaracak. Kabardığı için birbirine yapışmasın. Çok güzel, lezzetli. Çay saatlerinizde, misafirlerinizde harika, çok güzel bir lezzet oluyor. Çok da kolay yani. Muhallebisini zaten yapmak bir on dakikanızı yani almıyor bile. İsterseniz siz içine elma marmelatı veya reçel diğer çeşitlerinden de koyabilirsiniz. Onlar biraz fazla büyük kesmişim ama hiç önemli değil arkadaşlar. Küçülttüm, ben de farkına vardım büyük kestiğimin.
Aslında küçük kesilseydi daha güzel olacaktı ama neyse, problem değil. Şurada ceviz az olmuş. Biraz daha cevizini bol koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırınım yüz seksen dereceye ayarladım. Hemen fırınıma koyuyorum. Orta gözde yirmi dakika piştikten sonra çıkaracağım. Evet canlarım, sunumda görüşürüz. Evet canlarım, şimdi oldu, çıkarıyorum. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Benim arkadaşlarımın ve ev halkımın da sevdiği güzel bir tarif yapabilirsiniz. İçindeki kremanın içine hatta portakal da rendeleyebilirsiniz. Çok güzel bir koku veriyor. Evet, üzerine ben şimdi pudra şekerimi serpiyorum. Evet arkadaşlar, daha çok sıcak. Bu ben biraz daha fazla kızartıyorum çünkü içinde krema var ya, krema olduğu için şöyle güzelce pembe pembe olmasını istiyorum.
Evet canım, şöyle göstereceğim size içine. Gördüğünüz gibi. Evet canlarım, beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum canlarım. Dediğim gibi çok uzun bir ara verdim. Telefonun bozulmasından dolayı. Google ve YouTube uygulamasında pek iyicene öğrenemedim. Öğrenmeye çalışıyorum. Nasıl dediğim gibi para kazanılacağını da bilmiyorum. Hepinizi seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum arkadaşlar. Evinizden huzur, bereket, bedeninizden sağlık eksik olmasın. Hepinizi seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.